Kur'an'a aynı muamelede bulunuyor. Evet, lafzını tahrif etmeye güçleri yetmiyor. Zaten buna güçleri yetmeyecek. Ama anlamını tahrif eden insanlara şahit olabiliyoruz. Allah'ın kitabını selefin tefsir modeline göre tefsir etmeyenlere şahit olabiliyoruz. Kur'an Kur'an'la, Kur'an sünnetle, Kur'an ashabın sözüyle, Kur'an tabiinin önde gelen müfessirlerinin sözleriyle tefsir edilmelidir. Son aşamada dil kurallarıyla, Arap dil kaideleriyle, anlamlarıyla kardeşlerim tefsir edilir. Ama bugün en son madde en başa getirilmiştir. Arapçadaki anlam budur denilerek kendi kişisel yorumunu, anlayışını bir de Arapçanın geniş olan anlamından kardeşlerim sıyrılarak istediği anlamı böyle çekerek, süzerek ne yapıyorlar? Kur'an'a anlam vermeye çalışıyorlar. Bugün bir tanesini dinledim. Akademik seviyeli doçent, doktor. Caner Taslaman mı? Böyle bir şahsın adını orada dipnotta yazmışlar ekranın altında, dinliyordum. Sünnete sataşıyor, hadislere sataşıyor, Buhari ve Müslim'e sataşıyor ve hadis kültürlerimizi reddediyor. Yani nerede bir mevzu uydurma, zayıf bir hadis varsa onların adı altında bütün külliyatlarımızı yok sayıyor. Ve şöyle bir cümle kullandı. Hani yedinci gün, kırkıncı gün, elli ikinci gün meselesi var ya bu toplumda bir bidat olarak yaşanılan. Dedi ki bu Kur'an'a aykırı değil dedi. Kur'an'ın temeline zıt değildir dedi. Dolayısıyla toplumda Kur'an'a aykırı olmadığı için bunları kutlamanın, bu etkinlikleri yapmanın bir sakıncası yoktur dedi. Ben bunda bir sakınca görmüyorum dedi. Çünkü sünneti reddediyor, hadisi reddediyor. Biz burada Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadisi hatırlatalım. Kim bir amel işlerse o amel emrimizin dışındaysa o amel merduttur demiyor mu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? yedinci, kırkıncı ve elli ikinci günler dinde sabit mi? Delille var mı? Yok. Hadis bizzat bunların da dinde olmadığı için reddolunması gerektiğini söylemiyorum. Ama dikkat edin, bu akademik seviyeli insanlar Kur'an'ı kendi akli pencerelerinden yorumlayarak Kur'an'da böyle bir şey sakıncalı değildir diyerek ne yapıyorlar? Bunları meşru gösteriyorlar. Bir bidatı meşrulaştırıyorlar. Ve bu bir din koymaktır. İmam Sem'ani'nin çok güzel bir sözü var. Bakın bu cümlenin güzelliğine bakın. Diyor ki, vallahi diyor akılcılar ellerinden gelse şöyle diyecekler. La ilahe illallah, aklım Resulullah.
Yani ellerinden gelse bunu diyecekler, bunu demekten de haya edinmezler, utanmazlar. Anladınız mı cümlenin ne kadar önemli olduğunu? Yani utanmak, eğer utanmak onlar nezdinde kötü bir şey olmasa utanmadan, haya edinmeden bu kelimeyi bu, bu şekilde söylerlerdi. La ilahe illallah, aklım Resulullah. Hakikaten bugün akademik çevrelerde ciddi anlamda, ciddi anlamda Kur'an eksenli, sadece Kur'an'a bağımlı bir din anlayışı, hadislerin kökünü, tümünü reddeden bir anlayış yayılmaktadır. Ehl-i sünnet ve cemaata mensup olan bütün Müslümanlar uyanmalı, dinlerine sahip çıkmalı, bu inhirafın karşısında bir duvar örmelidir. Ve bu duvar ilmi bir şekilde ortaya konulmalı. Ve bu sapık fırkalara cevap verilmelidir. O halde Kur'an'ın tahrif edilmesi söz konusu değil lafzen, ama anlam bakımından tahrif edilmesi şu an söz konusudur. Birileri Kur'an'ı işine geldiği gibi yorumlayıp ondan hükümler çıkartabiliyorlar. Hadislere müracaat etmiyorlar, ashaba müracaat etmiyorlar. Dolayısıyla böyleleri kendi isimlerini zaten itikadi anlamda da bulmuş değiller. Dürüst olsalar, deseler ki akidemiz ehl-i sünnettir, böyle inanıyoruz, çelişecekler. Dürüst olsalar kendileri gibi, yani iman eden, böyle tevil eden bir alim ismini söyleseler ellerini öpeceğiz. İnanın kendi şahsi bakış açılarını din diye takdim ediyorlar. Dürüst olsunlar, desinler ki değil mi kardeşler? Bu benim şu anki söylediğim cümleyi, söylediğim tevili veya iddia ettiğim bu görüşü şu şu şu, şu alimler bize söylüyorlar desinler, biz de o alimlere bir müracaat edelim. Ama kardeşler gerçekten tahrif etmek için ellerinden geleni bugün bazıları yapmaktadır.